Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size bir ortaokulda yaşadığım bir aşk hikayesini anlatayım size. Şimdi ne oldu? Arkadaşlar ortaokuldaydım ben. Bir arkadaşımla beraber yürüyorum. Ee, o da bana şey sordu. Okulda dedi sevdiğin bir kız var mı? Dedim var, hadi var. Gerçekten de vardı bu arada. Neyse. O da dedi ki sen söylersen ben de söyleyeceğim dedi. Tamam hadi sen söyle ben de söyleyeyim. Tamam ben söyledim, o da söyledi. Dedim bu arada neymiş biliyor musunuz mu? Aynı kızı seviyormuşuz. İşte aha dedim. Cık, yok böyle bir şey. Neyse. Dedim herhalde bunu kimseye söylemez. Tamam. Neyse. Ee, bu ne yapmış biliyor musunuz mu? Hani bir sınıfta en gıcık insan vardır yani kimse onu sevmez. İşte gitmiş bunu ona söylemiş arkadaşlar. Ve o da okuldaki tüm sınıfa yaymış bunu. Ortalık bir karıştı. İşte Mert şu kızı seviyormuş. Böyleymiş, şöyleymiş. Ortalık bir... Vallahi öyle bir şey oldu ki neyse. İşte ben de bundan dolayı aşırı utandım arkadaşlar. Gittim sınıfa. Ağlamaya başladım. Oturdum ağlıyorum. İşte bayağı ağlıyorum. Bir baktım. Bir, bir öndeki sırada kim var biliyor musunuz? Sevdiğim kız var ve o da ağlıyor arkadaşlar. Canım benim neyse. Bu arada ben gerçekten de o kızı seviyordum. Hem iyi kalpli hem de güzel bir kızdı kendisi. Neyse. İşte millet de yani sınıftakiler de geldiler benim başımıza iş uçtular, bakıyorlar. Böyle bakıyorlar bize. <laughs> Neye bakıyorlar artık. Neyse. Sonra e, müdür geldi. Düşün müdüre kadar gitti bu iş. Neyse. İşte müdür müydü hoca mıydı bilmiyorum ama sanırım müdür diye biliyorum. Müdür geldi kıza dedi ki çocuğum böyle bir şey var mı? O da dedi ki hocam dedi vallahi böyle bir şey yok. İşte uyduruyor bunlar dedi. Sonra dedi ki bana sordu. Dedim böyle dedi böyle bir şey var mı? Yok dedim arkadaşlar. Vallahi yok dedim. Bak size şunu söyleyeyim. Sevdiğiniz bir kız varsa sonuna kadar onun arkasında durun. Ama şöyle bir şey var. Siz bana bakmayın. Şimdi orada ben yok dedim ama e, şimdi orada öyle ben hocam deseydim, ben bu kızı seviyorum deseydim ne olurdu biliyor musunuz? İ- iki ihtimal var. Ya hoca beni disipline yollardı ya da orada hoca oradan bana bir çakardı, karşı duvara geçerdi. Ha, tamam ben sevdiğim kız için dayak yemeye de razıyım. Onda bir problem yok. Ama e, işte ne bileyim o an yok diye yok dedim yani. Ne ne yalan söyleyeyim yok dedim yani. Ama hep merak etmişimdir. Hani eğer ki orada o kızı seviyorum deseydim ne olurdu? Hani o gün ne olurdu çok merak ediyorum. Ee, işte keşke o anı dönebilseydim. Bu arada size de şunu söyleyeyim. Ee, içinizden ne geçiyorsa söyleyin. Yani bir şey olsa, mesela bir olay olsa söyleyin o. Niye biliyor musunuz? Çünkü o ana bir daha geri dönemeyeceğiniz için hani içinizi yer o. Hani işte ben şunu o gün söyleyemedim işte içimde kaldı. İşte içinde kalmasın yani. Ne zaman isterseniz söyleyin. Onu söyleyin yani. Neyse. Siz bana bakmayın ya. Şimdi şöyle aklıma geldi de. Ben o kız e, ben şey yapıyordum işte. Mesela şey hayal ediyordum. Bakın bu arada kimse duymuyor değil mi? Neyse.
Ve işte sınıfa mesela işte silahlı adamlar gelsin, tamam işte hayale bak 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 hayale işte hayale bak işte silahlı adamlar gelsin, ben kızın önüne atlayayım, tamam mı? Kızı ateş atsınlar, tamam mı? İşte ben kızın önüne atlayayım, işte vurulayım, tamam. Orada kız beni işte elinden tutsun. Mert desin işte yanındayım ben senin desin. <laughs> Lan bak hayale bak. Ne kadar saçma değil mi? Bana da öyle, öyle, öyle geliyor ama yapacak bir şey yok. Yani o an çocuğum abi niye düşünüyorsun işte. Bu sırf bunlar şeyden dolayı oluyordu. Bizim e, dizilerde şey vardı. İşte benim annem bakar dizilere, ben de bakardım. Onlardan biraz etkilendim. İşte mesela adam vuruluyordu. Adam yanına kadın geliyordu. Aşkım diyordu. Ölme diyordu. Ben yanındayım diyordu. La arkadaşım sen onun yanında olman onun ölmemesine engel değil. Git ambulans çağır değil mi? İşte neyse. İşte bu da böyle bir anıydı arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Gerçekten video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Ee, dediğim gibi anlatmak istediğiniz bir şey varsa gerek Instagram'dan gerek e, yorumdan yazabilirsiniz. Ben size hepinizden teker teker okuyacağım onu. Onun için ayrı bir video da yapacağız arkadaşlar. Şimdiden görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ve hiçbir şey için canınızı sıkmayın arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Hani iyi anılar ve güzel anılar biriktirmemiz gerek. Onun için mutlu olmaya bakın diyeyim. Görüşürüz.